Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Fi biçtik, saman yapıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Karşıda da bizim eniştegil var, Ali Osman eniştegil. Onlar da orada mercimek biçiyor arkadaşlar. Şurada ise Tabigül falan. Yani Yozgat Şefaatli Seydiyar Köyü devana yanıyor dönüyor. 3-4 güne de biçerler girecek. Benim kiti biliyorsunuz. Kit F16 Java Ceylan. Arkadaşlar çok teknik bir hata yapmışız. Burası fi değil arkadaşlar. Göründüğü gibi nohutmuş. Nohutu ot kesti arkadaşlar. Yani olmadı. Olmayınca da direktmen hemen biçim yapıp saman yapıyoruz hayvanlara. Şurada iyi bir taş arkadaşlar burası. Çimento falan yapıyorlar, patlatıyorlar tepeleri.
Yok yok. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup beğenirseniz bu tarz videolar her daim gelecek. Allah'a ısmarladık.